Toplu parametreli sistem ve bir sistemin küçük olma şartı. Elektriksel etkilerin bir sistemin her yerinde aynı anda başladığı kabul edilir. Bu kabullenmenin yapılabileceği kadar küçük olan sisteme toplu parametreli sistem denir. Eğer sistemin ebatları kullanılan dalga boyunun onda biri kadar ya da daha küçükse sistem toplu parametreli kabul edilebilecek kadar küçük demektir. Dalga boyu eşittir ışık hızı bölü frekans, yani lambda eşittir C bölü F'dir. Mesela Türkiye'deki güç sistemleri elli hertz'te çalışır. O halde dalga boyu üç yüz bin kilometre bölü elli yapacak olursak altı bin kilometre olarak bulunmuş olur. Bu durumda güç sisteminin fiziksel yapısı altı yüz kilometre, yani altı bin kilometrenin onda biri veya daha küçükse bu sistem toplu parametrelidir. yüz megahertz'de yayın yapan bir istasyonda dalga boyu üç yüz bin kilometre idi. Bunu metreye çevirirsek üç yüz milyon metre yapar. yüz megahertz'de yüz milyon hertz yapar. Bu sıfırları sadeleştirdiğimiz zaman üç bölü birden üç metre olarak dalga boyunu bulmuş oluruz. Yani üç yüz santim. Şayet böyle ise toplu parametreli sayılabilmesi için sistemin fiziksel yapısı üç yüz santimin onda biri olan otuz santim veya daha küçük olmalıdır.